şundan dolayıdır ki, dışarıda Müslüman zannettiğiniz bir adamı, mesela şu sıralarda, imsak iftar arası, oruçlu olmamız gereken zaman içinde, dışarıda Müslüman zannettiğiniz bir adam, baksanız ki simit yiyor, baksanız ki yemek yiyor, baksanız ki sigara içiyor, baksanız ki bir şey yemekle meşgul, o Müslüman bildiğiniz adama yaklaşıp da selam verseniz, esselamu aleyküm deseniz, bu selamı veren Müslüman, vallahi cehenneme müstahak olur. Niye? Çünkü o haram işliyor o herif. Oruç tutulması gereken dakikalarda oruç tutmuyor, yemeyin dediği halde Allah o yiyor. İçmeyin dediği halde içiyor, Allah'a isyan ediyor, haram işliyor. Haram işleyen bir adam selam veren Müslüman cehenneme gider. Ya inceler incesi bir nokta. Sakın oruç yiyenlere selam vermeyin ha. Korkunç bir lebalin altında kalırsınız. Oruç yiyen, alenen, açıkta orucunu yiyen bir insan Allah'a isyan etmek o adamdan kaldırılmıştır. Ona selam verilmez. Oruç yemiş, oruç yeme tavrını kaldırırsa selam verebilirsiniz. O esnada selam veremezsiniz. O esnada haram işliyor. Daha böyle çok yani hüküm olarak şunu arz edeyim. Haram işleyen bir adama haram işlediği esnada selam veremezsiniz. Haram işleyenlerin yanında oturanlara onların yanından kalkıp ayrılmadıkça haram işleyenlerin yanında oturanlara da selam veremezsiniz.